Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda fiyonk nasıl yapılır onu anlatacağım. Oldukça kolay ve basit. Patiklerinizde kullanabilirsiniz. Aksesuar olarak kazaklarınızı dikebilirsiniz. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Bunun için 100 gram 250 metre bir ipim var. 3 numarada kısa şişlerim var. Dilerseniz hemen başlayalım. Şişime 25 ilmek attım. Şimdi ilk ilmeğimizi başlangıç olduğu için düz örgü olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tane ilmek kalıncaya kadar örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden şişime taktım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Örgümüzün arka yüzünde ters örgü yapıyoruz. Bu örmediğim kenar ilmeği de bu yüzde örüyorum. Yine bir ilmek kalıncaya kadar ters örgü örüyoruz. Böylelikle iki sıra olmuş oluyor. Burayı da yine bir ilmek kalıncaya kadar örüyorum. Kenar ilmeğini yine örmeden şişime taktım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bakın iki sıra örmüş oldum bu şekilde. 1 2. Şöyle baktığınız zaman bakın örgüleri sayıyoruz. 1 2. Şimdi yine ön yüzünde önden düz, arkadan ters şeklinde 20 sıra oluncaya kadar örüp gelelim. Oradan hep birlikte devam edelim. Evet, bu şekilde 20 sıra oluncaya kadar ördüm. Şu gördüğünüz olduğum örgü kısımlarını saydığınız zaman 20 oluyor. Kenar ilmeğini sayarsanız eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oluyor. Şimdi artık kesiyoruz. Kenar ilmeğini burada örüyorum önce. Çünkü örmemiştim. Ördükten sonra sol şişimi takıp ikisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar kesiyoruz.
Bu şekilde keselim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde kestim ipimi ve bu ipi şunun içinden geçirip bir tane düğüm yaptım. Bu parçamız hazır. Şimdi bir tane daha küçük bir parça öreceğiz. Buna da yine 10 ilmek atıyoruz. Yine bunu da önden düz, arkadan ters şeklinde örüp gelelim. Kaç sıra öreceğiz onu söyleyeyim. Bunu 10 sıra öreceğiz. Kenar ilmeği 5 olacak. Yine bu şekilde önden düz, arkadan ters örüp gelelim. Evet, bu küçük parçayı da ördüm. Şimdi artık fiyonkumuzu yapma. Şöyle tutuyorum. İki kere büzüyorum. 1, 2. Bu şekilde büzdüm gördüğünüz gibi. Bu şekilde büzdükten sonra bunu ortasına yerleştiriyorum. Sıkıca bu şekilde tutup arkada bağlıyorum. Evet, arkada bu şekilde sıkıca bağlıyorum. Evet. Bu şekilde fiyongumuz bitti. Gördüğünüz gibi çok tatlı ve güzel oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.